Ay yarın bilmiyorum ya. Yarın zor.
Gelir.
Haftaya falan olabilir ama.
Buraya çakıl.
Marked a location.
Hafta, haftaya
Silah ver daha.
Help!
Önümde ya. Mermi yok. Oğlum, Alo. Oğlum senin sesin gelmiyor.
Az dur bir dakika.
Ben mi kapadım?
Fight'tayım kanka. Ses vermiyorum. Sesim gelmiyor değil de.
Tamam.
Bunu verdim cidden ya.
Abi nerede şu an bilmiyorum. Aramam da zor. Önümde adam var. Buna korkma adamı. Bir adam var bu. Nerede o adam?
Lan bir cam.
Yok artık. Oğlum sizin orada çok kar var mı?
Adam var burada. Vallahi hiç pencereden bakmadım yani.
Ha?
Kar var mı, kar yok mu? Çatıda da adam var. Ben bu adamı vururum, çatıya atlar.
Burada çok fena kar var. Öyle.
Hadi be.
Mermi yok ya. Al mermi silah bir şey at.
Bana mermi ver. İstediğim şey hariç hiçbir şey vermedi bana oyun.
Bombam var mı? Varsa atsana ki.
Yok.
Geçtim ya. Tamam.
Biri üstümde, biri şey hangarın üstünde.
Çıksın da vursun.
Gördün mü lan o beni?
Görmedim.
Bayağı bilmiyorum yani sen kanka sen miyim ben? O ne lan? Sen beni hangi açıyla sıkıyorsun?
Burası bir şey göstermiyor şu an.
Hadi kanka. Tek başıma mı fight atacağım? Araba geldi. Adam mı kaldırıyor lan bu? İbne. Hadi be. yirmi beş mermi Uzi. Ya bu oyundaki yavaşlık ne böyle ya? Yedi bitirdi beni. Baga bak. Merminin yarısı baga gitti. Aa. Şu an bana mermi ver oyun. M G ne hayvan?
O daha var ya.
M G'liyi vurdu.
Bence kaldırırsın yani.
Şunda smoke var mı? Abi niye kimsede smoke yok ya? Bir tane smoke olsa. Burada hala adam var galiba ya. Bu adam çünkü buraya pik atıyordu. Kaldıracağım Allah ne verdiyse. Çok da umurumda adam varsa var artık.
Bir M dört çekeyim.
Yeni P R'ye şey gelecekmiş. Scar. Aha. Al otuz dokuz kaldı.
Güzel.
Yelek almadım bak, unuttum yelek almayı. Sana attım bütün paramı. Alacağın şey.
Bir dakika ben de almaya çalışıyorum da.
Araba geldi.
Duydum. Nerede?
Kiliseye doğru gidiyor. Aa kaldı lan şurada.
Help! Marked a location.
Bana red zone atmadı ki. Oo. Bir araba daha geldi.
Helal. Ben safe'im şu an. Kilisede adam var.
Valla normalde gözüküyor böyle. Önünde zaten molotof atan kimdi?
Kilisede adam var.
Onu biliyor musun?
Ben Molotof'u ben atmadım. Sen atmadın mı?
Yo ben atmadım. Peki kim attı? Peki. Helal.
Burada atmış. E şuradaki loot'ta ben bir A M R görmüştüm.
Bakalım mı?
O A M R'yi alıp geleyim ya.
Tamam.
Adam var lan şurada. Arkan, lan arkanda iki kişi var Hasan. Öldüm.
Geldim.
Öldürdüm.
Helal.
Ya bir anda nereden çıktınız be? Sen nereden çıktın be? Allah Allah.
Ölmedim ben.
<laughs>
Bak. Burada da silah vermiyor bana. Bak sana silah verdim.
Öl be amına.
Ya
Attım bak, benim bomba da dışarı düştü molotof. Allah belasını versin.
bomba attığından girme.
Ya sen oğlum bombayı atıyorsun niye, <laughs> niye söylemiyorsun?
Allah'tan girme dedim. Girme dedim amına koyayım ya.
İçeri girdim ben artık. Girme desen ne yazacak orada?
Adam nerede?
Dur ben bir oyunu oyn- E son iki K mı var dayı?
Senin üstüne de bak. Ben bunu daha demin vurdum.
Oğlum. Evet az önce de vurdu. Merdiven öbür tarafında lan.
Geri dönümde.
Puşla.
Aşağıda. Ay kilit oldu.
Kilimi mi çaldı?
Ha.
Öl kanka. Sana hasar vermekten yoruldum. Ölmüyor adam. Saldım bir daha.
Kalma oğlum alma sen.
İbrahim! Sen kimsin benim kilimi çalıyorsun?
Dedi daha. Daha demin şey yapıyordu ama.
Bastı lan. Atma lan şuradaki.
Oğlum o. Ha?
Şu anda göremiyorum. İki kişi var benim dışımda. İki kişi var hala dışımızda. Bekle beni.
D B S var ya alacaksın.
I got supplies.
Evin,
Öyle.
Marked a location.
evin çatısı.
Fark ettim. Zaten adam ya. İki kişi
Nereye kaçacak acaba? Araba geliyor.
araba geliyor.
Marked a vehicle.
Body yedi. Ya dayı. Yesene işte tek de A V M ya. Niye body yiyip beni yoruyorsun? Ah! Az daha sam az daha samanlığa giriyordum.
Bu her şey.
Beş kişi var. Dursana lan, uzaktan dursaydın da.
Hepsi yani. Evet.
Burada adam. Evin altında biri.
Marked a location.
Son
Sonuncusunuz nerede? Bu bottu. Bir kişi daha var. Nerede acaba?
iki oldu.
Saattir atıyorum. Puşla ya. Atlamış. Atlamamış da uçmuş bir yere.
Nerede bu?
Uçmuş uçmuş. Ya hadi bir oyun ya.
Evet ya.
Nokta atışı mermi attım. Mermi gitti.
Her şey parmağım çok kötü ya.
Gel biz de uçalım. Aynı anda uçarsak vuramaz. üç, iki, bir. He, kaçtın.
Evet.
İbrahim büyük ihtimal. Oradan sağdan adam sıkıyor. Soldan da... Bak önümüzdeki tepe adam var. Önümüzdeki tepe orama mı?
Hayır. Yeleği aldı benim. Yeleğimi tanıyor zaten. Ben body yesem yarrağı yedim.
Ya dayı sen bana bir göstersen nereden sıktığını. Net bir göreyim nereden gördüm. Ha, bir daha pik atmayacaksın bana.
Her şey. Araba geldi. Arka.
Şurada lan galiba adam.
Marked a vehicle.
Ya.
Aa, arkadan geldi.
O araba arkadaki nereye geldi lan öyle, emin misin? Ben ses duymadım.
Heh, baktım ya.
Burası boş. Ev içi dolu mu lan acaba? Evi bir çeklemem lazım. Ev içi uçmuş olabilir.
Tamam. Bana göstermiyor ya.
Sen araba sesi aldığına emin misin lan? Ben almadım çünkü o sesi.
Belki senin buggy'nin sesi. <laughs> Tam bilmiyorum.
Ben buggy'ye hiç binmedim.
Bir buggy sesi aldım o. Bak. Aa, almış.
Nerede?
Elinde.
Durdu. Şurada kaldı.
Marked a location.
Onu vurdular. O öldü. İbrahim'i vurdular be oğlum.
İbrahim. Ah be.
O ne lan? Sağ nereden geldi? Sis at, sis sis. Arabayı patlatmasın. Ben kendimi kaldırıyorum.
O eleman nerede?
Helal. Ona raşla direkt arabayla raşlasana. Lan araban yok mu deli? Yelek yok mu lan sende de? Helal. Alanda mısın sen?
Ucundayım.
Biz tepe bagında mıyız? Bize mi sıkıyor? Düşman mı oğlum bu son kalan kişi?
Biri uçuyor ama. Birbirine şu an.
Ya nasıl?
Öyle mi?
Bayılma bak. Bayılırsan ben biterim.
Tam bayılmadım.
Adam şu samanlıkta lan.
Marked a location.
Body eder.
Sola uçtu Hasan, vur onu. Helal aslanım.
Onlar aynı takımda değilmiş ki ama. Ay, aynı takımda.
Evet işte fake atıyor ya da tepe bagında falandık biz. Nerede öbür olan? Hangisi rush attı sana?
Baktım.
Ne ekleyeceğim ben bunu? Yön atsana. Şu Hasan.
Gördüm. Burada bir yerde.
Şunda galiba ya.
Marked a location.
Şu an bakamıyorum.
Benim bombaları nasıl patlamadı o cidden anlamadım.
Bilmiyorum, body vurdum. Belki demiştir. Sonra win aldık amına koyayım. Artı otuz altı.
Of.